Bu gıda krizi en son yani dünyadaki küresel iklim kriziyle birlikte derinleşerek devam ediyor.
AK Parti Çorum Milletvekili Erol Kavuncu, 2018 ekonomik krizinin ardından pandeminin bu krizi derinleştirdiğini ve her alanda kriz yaşandığını dile getirdi.
Çok gerilere gitmeyeceğiz belki ama 2018 ekonomik kriz sonrasında bu krizi derinleştiren Covid salgını ve sonrasında Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte 3. Dünya Savaşı'nın kapımızı çaldığı bir dönemde her alanda kriz yaşıyoruz. Yani sadece petrol, doğalgaz, elektrik, enerji krizi değil, geldiğimiz nokta itibariyle belki bütün bu krizlerinden çok daha önemli. Zira yoksulluk asaleti bozardı. Açlık asaleti bozar derler. Gıda krizi kapımıza dayandı.
Fidan dağıtım töreninde açlığın asaleti bozduğunu belirten Kavuncu, hükümetin gıda krizini en aza indirmek adına sulu tarım konusunda 344 milyarlık 654 baraj olmak üzere 9989 sulamaya dair tesis yaptığını belirtti.
Bu gıda krizi en son yani dünyadaki küresel iklim kriziyle birlikte derinleşerek devam ediyor. Ama Allah'a hamdolsun bu anlamda ülkemiz, devletimiz özellikle son 18-20 yıllık dönemde bu gıda krizini en aza indirme, riskleri ortadan kaldırma adına tarım, sulu tarım anlamında yaklaşık 344 trilyon, bugünkü parayla 344 milyar, 344 trilyonluk 654 baraj olmak üzere 9989 sulamaya dair tesis.
Konuşmasında sulanabilir arazi oranı konusunda bilgi veren Kavuncu, çiftçileri ve sivil toplum kuruluşlarını desteklemeye devam edeceklerini vurguladı.
Bu anlamda gene tarım anlamında çiftçilerimizi destekleme anlamında, tarım ve hayvancılık, sulu tarımı destekleme anlamında teşvikler gene resmi rakamlara göre 342 trilyon, 342 milyar lira yardım yapılmış. Çorum'da da son 18-20 yıllık geçtiğimiz dönemde tarım anlamında 14'ü baraj olmak üzere 113 sulama tesisine 5 trilyon 693 milyar lira yatırım yapılmış. Bu yatırımlar neticesinde %27'den, yani sulanabilir arazinin %27'lerden alınmış, şu an %51'lerde devam eden 5 baraj 9 sulama tesisiyle birlikte önümüzdeki 2 yıl 3 yıl içerisinde sulanabilir tarım arazilerinin oranı yaklaşık %79'a ulaşacaktır kıymetli kardeşlerim.